Siyaset hayatımız boyunca yönetimlerde ve ilçe başkanlığı sürecinde, altı yıllık bir ilçe başkanlığım sürecinde örgütümüzle birlikte, ilçe başkanlarımızla birlikte ortaklaşa aldığımız bir karar,
on yedi Eylül Pazar günü yapılacak olan C H P Bursa İl Kongresi öncesi adaylar bir bir adaylıklarını açıklıyor. Cumhuriyet Halk Partisi Bursa İl Başkanı adayı Nihat Yeşiltaş, Line T V mikrofonuna özel açıklamalarda bulundu.
örgüt iradesinin temsil edilmesi adına yola çıktık. Bu adaylık sürecimiz böyle başladı. Pazar günü kongremiz yapılacak ve kongremizde tabii ki bir demokrasi şöleni olacak. Cumhuriyet Halk Partisi'nde adaylar olacaktır tabii. Demokrasi gereği birden çok adaylar olacaktır, hep olmuştur. Ama oradan tabii bizler kol kola omuz omuza çıkacağız. Çünkü bu kentin Cumhuriyet Halk Partisi'ne ihtiyacı var.
C H P Bursa İl Başkanı adayı Yeşiltaş, Bursa'nın sorunları olduğunu vurguladı.
Bursa gerçekten de yaşanmaz bir hale geldi. Yani bir cehenneme dönüştü Bursa. O kadar çok kötü yönetildi ki vaat edilen hiçbir şey yapılmadı. Kentin yüzde yetmişi yoksul, emekçi bölgeler. Burada yaşam daha zor. Bu zorlukları aşabilmek için mutlaka Cumhuriyet Halk Partili bir iktidarın, Cumhuriyet Halk Partili bir belediyenin olması gerektiğiyle yola çıkarak kongremizin hemen arifesinde seçim çalışmalarına başlayacağız. Güçlü bir şekilde e, o kongrelerden çıkacağız ve Bursa'ya Cumhuriyet Halk Partili bir belediyeyi armağan edeceğiz.